Herkese merhaba. Bu videoda size oldukça iyi bir kazanma oranına sahip harika bir gün içi stratejisi göstereceğim. Bu gün içi stratejisi TradingView'daki iki ücretsiz gösterge kullanıyor. Stratejiyi örneklerle açıklayacağım. Bu yüzden bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Her zaman olduğu gibi bu videodaki hiçbir şey finansal tavsiye değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Bu yüzden tradingview.com'dayım ve göstergelerimizi kurmayı bitirdiğimizde grafiğiniz böyle görünecek. Tüm süreci açıklayabilmek için bunların üstünü çizeceğim. Bu strateji için 15 dakikalık zaman dilimini ve Heikin Ashi mumlarını kullanacağım. Ve başlangıçta grafiğiniz böyle görünecek. Şimdi bu strateji için gereken iki göstergeyi ekleyelim. Ekleyeceğimiz ilk gösterge QQE. Tam burada Jose 5770. Eklendikten sonra üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. Buradaki ayarlara tıklayacağım ve girişler sekmesinde RSI uzunluğunu 14'ten 3'e değiştireceğiz. Sonra stiller sekmesine gideceğim ve çubuk renginin işaretini kaldıracağız. Ayrıca buradaki bu iki grafiğin işaretini kaldıracağız ve ardından bu üç seviyenin ve H çizgileri arka planın işaretini kaldıracağız. Bu gösterge popüler göreceli güç endeksi göstergesinin daha yumuşak bir versiyonu gibi çalışır. İki volatilite tabanlı takip eden durdurma çizgisi ekleyerek RSI'yi genişletir. Bu takip eden durdurma çizgileri hızlı ve yavaş hareket eden ortalama gerçek aralıktan oluşur. Şimdi ilk göstergemizi ayarladığımıza göre ikincisini ekleyelim. Göstergelere geri döneceğiz ve burada X-Trend olarak da bilinen aşırı trend ekleyeceğiz. Gösterge grafikte düşüş ve yükseliş geçersiz kılma bölgeleri çizer ve bir trend değişimini işaretler. Mavi çizgi uzun bölgeyi, turuncu çizgi ise kısa bölgeyi temsil eder. Biz bunu kullanacağız. Şimdi burada ayarlarda bazı değişiklikler yapalım. 200 EMA'dan kurtulacağız ve bunlardan bazılarını değiştireceğiz. Bu birinci rengi maviden yeşile ve ikinci rengi kırmızıya değiştireceğiz. Ve sonra şekillerin işaretini kaldıracağız. Tamam'a tıklayın ve şimdi grafiğimiz hazır. Peki ya strateji tam olarak nedir? İşte bir alım satım işlemine girmenin kuralları. Bir numara aşırı trend gösterge çizgisini kırmızıdan yeşile değiştiğinden ve çizgi yeşile döndüğünde yeşil Heikin Ashi mumuna sahip olduğunuzdan emin olmak istersiniz. Bundan sonra buradaki histogram da yeşilse satın alma sinyali onaylanacaktır. Tüm bu koşullar onaylanırsa bir alım satım işlemine girebilirsiniz. Bu yüzden ticarete tam buradan gireceğim ve zarar durdurmak için bu strateji için son dalgalanmada düşük tutmayı seviyorum. Ve 1,5 risk ödül oranında kar alacağım.
Yani bu karlı bir alım işlemi olurdu. Şimdi bir alım satım işleminin kurallarının tam tersi olan bir satış işlemine girme kurallarını gözden geçireceğiz. Ancak bundan önce bu videoyu beğeniyorsanız beğen düğmesine bastığınızdan ve kanalıma abone olduğunuzdan emin olun. Bunun gibi daha şaşırtıcı ticaret stratejileri görmek istiyorsanız işte bir satış ticaretine girmenin kuralları. Birincisi, aşırı trend gösterge çizgisinin yeşilden kırmızıya değiştiğinden emin olmak istersiniz ve bu olduğunda kırmızı bir heikin ashi mumunuz da olur. Bundan sonra buradaki QQE eşiğinden başka bir onay alacaksınız. Buradaki histogram da kırmızıysa bir satış işlemine girebilirsiniz. Bu yüzden ticareti tam burada gireceğim ve zarar durdurmak için satış ticareti için son dalgalanmada yüksek tutmayı seviyorum ve 1,5 risk ödül oranında kar alacağım. Ve bu karlı bir satış ticareti olurdu. Sabır, karlı bir tüccar olmanın anahtarıdır. Bu nedenle ticarete yalnızca açıklanan tüm kurallar onaylandığında girin. Kurallardan biri bile onaylanmazsa ticarete girmeyin. Örneğin burada görebilirsiniz. Aşırı trend çizgisinin rengi tam burada kırmızıdan yeşile değişir. Mum da yeşildir. Ancak buradaki histogram yeşil değildir. Bu nedenle bu ticarete giremezsiniz. Benzer şekilde burada yeşil çizginin kırmızıya dönüştüğünü görebilirsiniz. Ancak heikin ashi mumu kırmızı değildir. Bu nedenle bu ticaretin karla sonuçlanmayacağını görebileceğiniz gibi bu ticaretten de uzak durmalısınız. Şimdi size bir alım satım ticareti için biraz daha örnek göstereyim. Böylece stratejiyi doğru bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu arada eğer siz de kripto ticareti yapmak istiyorsanız BitGet borsasına bir göz atmayı unutmayın. Ben de bu borsada işlem yapıyorum ve gördüğünüz gibi 114.000 dolardan fazla param var. Yani dizüstü bilgisayarınız veya mobil uygulama aracılığıyla alım ve satım pozisyonları açabileceğiniz güvenilir bir platformdur. Göz attığınızdan emin olun çünkü birkaç bonusları ve hatta 4153 dolara kadar bir başarısızlık bonusları var. BitGet bağlantısı açıklamadaki bu videonun altındadır. Şimdi size biraz daha strateji göstereyim. Burada QQE göstergesinin yeşil olduğunu görebiliyoruz ve burada kırmızı çizgi yeşile dönüyor. Ve mum da yeşil. Bu yüzden bu alım işlemine gireceğiz. Tam burada ve stop loss'umuzu son dalgalanmanın en düşük seviyesinde ve 1,5 ödül riskiyle ayarlayacağız. Bunun başarılı bir ticaret olacağını görebilirsiniz. Burada ayrıca aşırı trend gösterge çizgisinin kırmızıdan yeşile değiştiğini, mumun yeşil olduğunu ve aşağıdaki histogramın da yeşil olduğunu görebilirsiniz. Bu nedenle tüm kurallar onaylandığı için bu ticarete gireceğiz. Stop loss'umuz son en düşük noktada olacak ve tekrar Ticaretimiz karla sonuçlandı. Şimdi bir satış ticareti için birkaç örneğe bakalım. Daha önce açıklandığı gibi buradaki tüm kurallar yerine getirildi. Görebileceğiniz gibi çizgi burada yeşilden kırmızıya değişiyor. Mum kırmızı ve histogramların kırmızı rengi bir satış ticareti için girişi onaylıyor. Bu yüzden bu ticarete burada gireceğiz. Stop loss'umuzu son dalgalanmada yüksek olarak ayarlayacağız. Ve bu da başarılı bir ticaret olurdu. Burada ayrıca 3 kuralın da onaylandığını görebiliriz. Histogram kırmızıdır. Çizgi rengi yeşilden kırmızıya değişir ve mum da kırmızıdır. Bu yüzden yine kuralları takip edeceğiz ve ticarete gireceğiz. Ve zarar durdurma son en yüksek mumda ayarlandı ve risk ödül oranı 1,5. Tam burada kar elde edeceğiz. Yani evet, genel olarak bu oldukça iyi bir strateji gibi gözüküyor. Ticaret yapmayı sevdiğiniz herhangi bir enstrümana geri test ettiğinizden emin olun. Ayrıca bu özel strateji için size göstergelerin her ikisi de ticaret görünümünde tamamen ücretsizdir. Bunlar en iyi ticaret görünümü alım-satım göstergelerinden bazılarıdır. Bu yüzden temelde stratejinin özü budur. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Böylece başka bir harika strateji yüklediğimde bildirim alabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.